Hazreti Ebubekir döneminde Ridde denilen dinden dönme olayları bastırıldı. Yemen'de ortaya çıkan yalancı peygamberler sorunu çözüldü. Kur'an-ı Kerim kitap haline getirildi ve Bizans ordusuyla 634 yılında Ecnadeyn Savaşı yapılarak Bizans yenilgiye uğratıldı. Bu bilgiye göre Hazreti Ebubekir dönemi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş. Baktığımız zaman İslamiyet'in özgün halinin korunduğunu yukarıda Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesini anlayabiliriz. Yani Kur'an-ı Kerim kitap haline getirilerek hem İslamiyet'in özgün hali korunmuş hem de Kur'an'ın yok olması önlenmiştir. Bu yüzden B ve C şıklarına zaten ulaşırız. Bunun dışında iç sorunlarla mücadele edildiğini, dinden dönme olaylarının bastırılmasından ve aynı zamanda yalancı peygamberler sorunun çözülmesinden anlayabiliyoruz. İç sorunlarla mücadele edildiğini buradan çıkartabiliriz. Bunun dışında Suriye sınırlarında gerçekleştirilen Ecnadeyn Savaşı ise, Bizans'ta yapılan bu Ecnadeyn Savaşı ise bir anlamda Arabistan sınırları dışına çıkıldığının ve sınırları genişletmek için mücadele edildiğinin kanıtı. Dolayısıyla D şıkkına da ulaşırız. Ancak burada baktığımız zaman İslamiyet'in farklı kıtalara yayılmaya başladığını görmüyoruz. Yani hem yukarıda bahsedilen Yemen, Ecnadeyn Savaşı'nın yapıldığı Suriye, bunlar Asya kıtasında zaten. O yüzden farklı kıtalardan, Avrupa, Afrika gibi kıtalardan bahsedilmediği için A şıkkına ulaşamıyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktı.